Merhaba ekranları başında bizleri izleyen kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye turnemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Efendim, yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmalarımızı sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Efendim, bizler Türkiye yolculuğumuza Çanakkale Ezine Kumburnu'ndan devam ediyoruz. Efendim, çok güzel bir çiftliğe giriş yaptık. Güzel karelerle sizleri baş başa bırakmış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Mehmet Bey olacak. Gelin hep birlikte bir içeriye girelim ve Mehmet Bey bizlere neler aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Efendim, bizler çiftliğimize giriş yaptık ve Mehmet Bey bizleri karşıladı. Gelin hep birlikte bir Mehmet Bey'i tanıyalım ve bizlere hangi kıymetli bilgileri aktaracaklar hep birlikte öğrenmiş olalım. Mehmet Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi Mehmet Bey, aslında bölgede vermiş olduğunuz güzel hizmetlerle alakalı sohbetimize başlamış olacağız ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii ki e, benim ismim Mehmet Erdoğan. Çanakkale Ezine Kumburun köyünde büyükbaş hayvan işletmemiz var. E, işletmemizin ismi e, Koreli Süt ve Gebe Düve Üretim Çiftliği. Biz bu alanda süt üretiyoruz. E, Holstein Amerikan genetiği hayvanlarımız var. Bunlar yüksek verimli, yüksek genetiğe sahip hayvanlar.
Harika. Şimdi aslında kameralarımız kayıtta değilken bizler sohbet edebilme fırsatı bulduk. Aslında buradaki işleyişi sizlerden öğrendik ama ben öncelikle buranın bir kuruluş hikayesini dinlemek istiyorum sizlerden. Peki sektöre nasıl giriş yaptık? Biraz dinleyebilir miyiz sizlere?
Tabii ki biz e, tabiri caizse anneden doğma çobanız. iki bin on iki yılında biz ilk hayvancılığa başladık. O zamanlarda tabii ki böyle modern bir çiftlik kurmadık. E, ilkel yöntemlerle, işte köylü tarzı dediğimiz sistemlerle hayvancılığa başladık. E, tabii ki biz e, aradan yıllar geçti. iki bin yirmi iki yılında biz bu işi modern olarak yapmaya karar verdik.
Baktık ki piyasada buna gerçekten bir ihtiyaç var. Herkesin yaptığı iş değil de daha sütümüzü nasıl iyi üretebiliriz, daha nasıl sağlıklı üretebiliriz, ürettiğimiz hayvanları nasıl daha genetiğini yüksek, verimi yüksek, hastalığa nasıl daha dayanıklı hayvan üretebiliriz şeklinde. Bu işleme başladık. Ee, sağ olsun bizim çevremizdeki çiftlikler de bize bu konuda yardımcı oldular. Biz robotu bilmiyorduk. Ee, robotu gördük, onlarda işletmemize robot aldık. Robotla ineklerimizi sağmaya başladık. Baktık ki biz tabii ki geçmiş yıllarda bunlarla ilgili çok hatalar yapmışız. Şu anki durumumuzda çiftliğimize son teknoloji materyalleri, ürünleri, robotları, e, yüksek verimli, genetiği yüksek ineklerimizi aldık ve start verdik.
Çiftliğimiz aslında oldukça büyük ve bu noktada aslında merak ettiğimiz sorular var. Sektöre e, giriş hikayesi aslında çok eskiden başlıyor ve şu anda büyük bir alanda hizmet veriyoruz. Şimdi ben biraz hizmetlerden de bahsetmek istiyorum açıkçası. Peki neler yapıyoruz? Biraz dinleyebilir miyiz sizleri Mehmet Bey?
Tabii ki biz çiğ sütü üretimi yapıyoruz. Sütümüzü üretiyoruz. Bunu parakende şekilde müşterinin ayağına kadar, evine kadar, çalıştığı iş yerine kadar sevkiyatını yapıyoruz. Ayrıyeten çalışmış olduğumuz e, süt mandırası var, süt fabrikası var. Ona da e, ürettiğimiz sütün fazlasını da ona satıyoruz. E, ve bu hayvanlardan elde ettiğimiz yavruları, genetiği yüksek yavruları e, büyütüyoruz. Ve bunları da kendi sürümüze katıyoruz ve ihtiyacı olduğunda dışarıya da satışını yapıyoruz, gerçekleştiriyoruz. Bu üretmiş olduğumuz hayvanların yemini kendi arazilerimizden yüzde yetmişini temin ediyoruz. Bunu,
Harika. Bu noktada aslında ineklerimizin, daha doğrusu hayvanlarımızın beslenmesi de çok önemli ve bu noktada da aslında tamamıyla e, duruma el koyduk anladığım kadarıyla.
evet, Biz burada iyi tarım uygulamalarına önem veriyoruz. Burada kullandığımız bizim doğal gübrelerle ürettiğimiz yemleri hayvanlarımıza yediriyoruz ve bunlardan da doğal süt üretiyoruz.
Harika, aslında bu noktada firma olarak sürdürülebilirliğe de önem veriyoruz anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet. Mesela bizim hayvanlarımız A iki A iki genetiğe sahip. Biz A iki A iki süt üretiyoruz. Tabii ki bu çok bilinen bir prosedür değil sütte ama biz buna önem veriyoruz. Bu e, sütün daha sindirilebilirliğini, küçük bebeklerde kullanımını daha rahatlaştırıyor ve gaz yapmıyor. En önemlisi bu. Bununla ilgili olarak biz e, çalışmalarımız devam ediyor. Kendi yemlerimizi üretiyoruz.
Aslında bu noktada tamamıyla kaliteli sütler üretiyoruz anladığım kadarıyla.
Evet.
Ee, şimdi şunu da sormak istiyorum. Peki A iki sütünün diğer sütlerden farkı nedir? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii ki e, mutasyona şimdi şöyle, A iki süt dediğimiz hayvanın tamamen doğal üretmiş olduğu süt. Yani mutasyona uğramadan A iki A iki dediğimiz mutasyona uğramadan üretmiş olduğu süt. Bu da bizim beslediğimiz yemlerle de alakalı, hayvanın genetiğiyle de alakalı. Biz doğal yemlerle beslediğimiz için fabrika yemi kullanmıyoruz. E, kendi ürettiğimiz yemlerle hayvanlarımızı besliyoruz. Bu da bizim sütümüzün kalitesini, lezzetini, aromasını diğer sütlerden ayrı kılıyor.
Aslında oran olarak yüksek, e, oranlara sahip sütler elde ediyoruz anladığım kadarıyla ve bu noktada tamamıyla buna göre de hizmet veriyoruz. Şimdi aslında hayvanlarımız da çok önemli bu noktada. Peki hangi cins hayvanlarımız vardır? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii ki biz burada Holstein cinsi, Amerikan genetiği hayvanlarımız var. Bunlar yüksek verimliliğe sahip, düşük hastalığa sahip ve dayanıklı ırklar. Bizim çiftliğimizin ortalaması kırk litre ve üzerinde.
Bu tabii ki e, toplam, evet, bu bizim çiftliğimizin hayvan sayımızın yüz yirmi sağmalımız var.
Oldukça büyük bir oran aslında.
yüz yirmi sağmalın ortalaması kırk litrenin üzerinde.
Çok güzel aslında, büyük değerler demiş olalım.
Evet.
Şimdi bu noktada aslında bence hayvanlarımızın sağlığı da çok önemli diye düşünüyorum. Peki bu noktada nasıl çalışıyoruz? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii ki biz burada hayvanlarımızı İsrail tipi dediğimiz doğal ortamda, yani hayvanın kendi gübresinde yatağını olarak yatırıyoruz. Betonda hayvanları yatırmıyoruz. Bu da hayvanların doğal ortamında yaşamasını, doğal ortamda e, kendilerini hissetmelerini. Ayrıyeten de biz burada sağımı robot teknolojiye yapıyoruz. Bizim burada Lely marka robotlarımız var. Bu robotlarda sağımı gerçekleştiriyoruz. yirmi dört saat boyunca bizim burada sağımımız devam ediyor. Burada hiç el değmeden inek geliyor, robota giriyor kendi isteğiyle. Orada sağımı gerçekleşiyor. Eğer sütünde bir problem varsa bu süt ayrılıp çöpe gidiyor. Problem yoksa süt tankına soğutmaya geçiyor.
Harika. Bu noktada aslında sistematik bir şekilde çalışıyoruz. Ayrıyeten anladığım kadarıyla aslında değerli izleyicilerimiz ekranları başında görüyor olacaklar. Bugün veteriner de gördük işletmemizde. Aynı zamanda veterinerlerimiz de ayrıyeten ilgileniyor galiba, değil mi?
Evet, işletmemizde çalışan bir tane veterinerimiz var, bakıcılarımız var, danışmanımız var, besleme uzmanımız var. Yani buradaki hayvanların yediği yemden ürettiği süte kadar her şey kontrol altında.
Harika. Bu noktada aslında bence e, hijyen de özellikle çok önemli diye düşünüyorum hayvanlarımız için. Peki bu noktada işleyiş nasıl ilerliyor? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii ki şimdi hijyen olarak şöyle, bizim buradaki sağım teknolojimizdeki hijyen, inek robota geldiğinde memelerini yıkıyor. Yıkadıktan sonra e, sağıma geçiyor. Sağımı bittikten sonra bunu kaplamasını yapıyor ki hem hayvanın sağlığı için Hem de sütün sağlığı için ve her sağımdan sonra makine kendini otomatik yıkıyor ve günde üç kez ana yıkamasını yapıyor. Bu da bizim e, sütü daha kaliteli üretmemizi, daha hijyenik şartlarda üretmemizi sağlıyor.
Harika, aslında tamamıyla sistematik. Az önce söylediğim tekrar etmiş oluyorum ama bir sistem var ve bu sistem üzerine sürekli aslında devam ediyoruz. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Aslında muazzam bir çiftlikteyiz ve her şey tık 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 sırasıyla ilerliyor.
Evet.
Peki burada üretilen sütleri sadece bu bölgeye mi bizler ihraç ediyoruz yoksa Türkiye geneli olarak düşünmek gerekiyor mu?
Şöyle ki biz burada şu anda sadece çiğ süt üretimi yapıyoruz ve bunun pazarlamasını yapıyoruz. İleriki dönemde de peynirlerimizi, yoğurtlarımızı, peynir çeşitlerimizi, tereyağlarımızı, kaşar peynirimizi, kaymağımızı üreteceğiz ve bunu da e, çevremizdeki illerde satışını gerçekleştireceğiz.
Aslında mandıra alanına da geçmeyi planlıyoruz anladığım kadarıyla.
Evet.
Hedeflerimiz de var. Ee, şimdi şunu da sormak istiyorum. Biliyorsunuz ki bu alanda çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var. Peki sizleri onlardan ayıran en büyük farkınız ya da özelliğiniz nedir diye sorsak Mehmet Bey.
Bizim onlardan farkımız ve özelliğimiz biz kendi ürettiğimiz sütü işleyeceğiz. Yani dışarıdan sütü alıp onun işlemesini yapıp satmayacağız. Kendi çiftliğimizdeki hayvanlardan ürettiğimiz, bu da bizim için bir butik bir mandıra ve butik bir işletme olacak. Diğer firmalar dışarıdan yekünlü süt alıp işleyebilirler ama biz onu yapmayacağız. Çiftliğimizdeki mevcut hayvan kadar işleyeceğiz. Bu da bizim hayvanlardaki, işletmemizdeki, sütümüzdeki, peynirimizdeki kaliteyi ortaya koyacak.
Harika. Şimdi özellikle mandıra diyoruz ama hayvan üretimi de yapıyoruz anladığım kadarıyla bu noktada. Peki o pazarda var mıyız? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Evet, biz gebe düve üretiminde de varız ve bunda da iddialıyız. Biz aldığımız hayvanların genetiği bozulmadan bunları tohumlama yöntemiyle tohumluyoruz ve genetiği yüksek sperma kullandığımız için de bu düvelerde üretim yapıyoruz. Üretmiş olduğumuz düvelerde de iddialıyız. Sektörde de yer almak istiyoruz.
Harika. Aslında tamamıyla sektörde varız diyoruz demiş olalım. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz mutlaka sizlere ulaşmak isteyecektir. Bu güzel hizmetlerden faydalanmak isteyeceklerdir. Peki sizlerle nasıl irtibata geçebilirler?
Tabii ki bizim kullanmış olduğumuz sosyal medyamız var. w w w nokta koreli çiftliği nokta com nokta t r'den bize ulaşabilirler.
Harika. Şimdi aslında şunu da sormak istiyorum. Koreli dedik ama bir hikayesi var mıdır?
Evet, bunun bir hikayesi var. Dedem bin dokuz yüz otuz dört doğumlu. Kore Savaşı zamanında Kore'ye savaşa gitmiş. Gittiğinde tabii savaşa giriyorlar ama dedemler tam savaşa girecekleri anda ateşkes ilan ettikleri için ona bir gazilik unvanı verilmiyor.
Bu da bir lakap olarak e, bizim ailemize, dedelerden gelme bir lakap. Biz de bunu yaşasın diye e, Koreli çiftliği olarak, Koreli süt ürünleri olarak bunu bu şekilde idame ettiriyoruz.
Harika, aslında markamızın bir hikayesi de var demiş olalım kıymetli izleyicilerimize.
Evet.
Şimdi aslında hep bir hayal edilen meslek vardır, bir de icra edilen meslekler vardır. Peki şu anda sizler Mehmet Bey hayallerinize mi hizmet ediyorsunuz?
Evet, hayallerimize hizmet ediyoruz. Şöyle ki biz bu işi severek yapıyoruz. Bizim işin bu işi sevmeyerek yapsak bu kadar başarılı olamazdık. İşimizi severek yapıyoruz, üretimimizi severek yapıyoruz ve herkese de şunu istiyoruz ki herkes işini severek yaparsa bu ülke kalkınır ve bizim gibi e, üreticiler, bizim gibi işverenler olduğu sürece de bu e, üretim devam eder.
Aslında bu noktada tabii ki de bir istihdam sağlıyoruz ve işimizi severek yaptığımız için bu sayı günden güne artıyor anladığım kadarıyla.
Evet.
E, şunu da sormak istiyorum. Şimdi değerli izleyicilerimiz ekranları başında görüyor olacaklar. Peki şu anda kaç tane hayvanımız var ve ilerleyen zamanlarda kaç tane hayvanla hizmet vermeyi planlıyoruz?
Şu anda yüz yirmi tane hayvanımız var, iki tane robotumuz var. Her robot altmış tane hayvan sağıyor. İleriki hedefimiz üç yüz tane sağmal yapmak, altı tane robot ve e, yıllık iki yüz iki yüz elli adet gebe düve satışı yapmak hedefimiz.
Harika, aslında planlar da oldukça geniş demiş olalım kıymetli izleyicilerimize.
Evet.
Şimdi her sektörün illaki zorlandığı bir nokta oluyor Mehmet Bey. Peki sizleri bu sektörde en çok zorlayan konular nelerdir desek?
Sektörde bizi en çok zorlayan şeyler şunlar. E, işi bilmeyip dışarıdan işte avukatın, hakimin, doktorun, mühendisin bu hayvancılığı dışarıdan çok para kazanıyormuş gibi görüp sisteme girmeleri ve bizi de zora sokmaları. Herkes işini yapsın, doktor doktorluğunu yapsın, mühendis mühendisliğini yapsın, çiftçi de hayvancı da hayvancılığını yapsın.
Harika, bu noktada aslında herkes kendi bildiği işi yapmalı diyoruz. Şimdi şunu da sormak istiyorum. Aslında mevsim geçişleri de bu noktada sizleri etkiliyordur diye düşünüyorum. Peki orada nasıl bir politika izliyoruz? Biraz bunları da dinleyebilir miyiz sizlerden?
Tabii ki biz kendi yemimizi üretiyoruz. E, Ya havaların yağışlı gitmemesi, yılın kurak gitmesi, susuzluk sıkıntılarından dolayı ürün yetiştirmekte zorluk çekiyoruz. Ürün çeşitliliğinde zorluk çekiyoruz. Bu da bizim hayvanları besleme maliyetimizi yükseltiyor ve ürün bulmakta da zorluk çekiyoruz.
Peki bu noktada e, yakın illerden, ilçelerden yine temaslar devam ediyor mu?
Tabii ki yani bizim elimizde olmayan ürünleri biz dışarıdan temin ediyoruz.
Mehmet Bey, peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Kumburun köyünde bulunan Koreli süt çiftliğimize siz değerli misafirlerimizi davet ediyorum. Organik ve sağlıklı süt için sizleri bekliyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ve bu alanda başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim şimdilik bizlerden bu kadar diyoruz ama sizler seyirde kalmaya devam edin. Çünkü çok güzel karelerle sizleri baş başa bırakmış olacağız. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.